Bugünkü derbi maç ne olur?
4-0 Galatasaray.
Tamam.
Yani kesin alacak.
Teşekkür ettik.
Bir şey değil. Ne demek? Canın sağ olsun hadi.
Bugünkü derbi ne olur?
Bugünkü derbi 2-1 Fenerbahçe alır.
Teşekkür ederim.
Derbi 3-1 Fenerbahçe.
Bugünkü derbi ne olur?
Berabere biter maç.
Tamam. Olsa bugünkü derbi ne olur?
Haberim yok.
Fenerbahçe Galatasaray maçı ne olur?
Ne olur mu?
Galatasaray kazanır. Söyle bir şey.
Berabere kalır.
Berabere dedi. Burada hasta bir Fenerbahçeli var. Onu da maç şeyini alacağız. Ahmet abi, bugünkü derbi ne olur?
Bugünkü derbi Fenerbahçe 2-1 maçı alır.
Teşekkür ederiz. Bugünkü derbi ne olur?
Bugünkü derbiden beraberlikle çıkacağına inanıyorum.
Beraberlik diyorsun.
Beraberlik, fazla gol olmaz.
Hadi bakalım.
Kırmızı kartlar da olabilir.
Hadi bakalım.
Ama bakacağız duruma göre.
Tamam, bugünkü derbi ne olur?
Derbi berabere biter.
Teşekkür ederiz. Osman, bugünkü derbi ne olacak?
Galatasaray yener.
Galatasaray yener diyorsun. Teşekkür ederiz. Bugünkü derbi ne olur?
Hangi derbi? Beşiktaş Fenerbahçe mi?
Fenerbahçe Galatasaray.
Galatasaray alır diyorum ben ya.
Teşekkür ederiz. Bugünkü derbi ne olur?
Galatasaray alır.
Teşekkür ederiz. Bugünkü derbi ne olur?
Valla Galatasaray daha çok avantajlı. Taraftar olduğum için Galatasaray için kalbim çarpıyor.
Teşekkür ederiz. Galatasaray alır diyorsun yani.
Evet.
Bugünkü derbi ne olur?
Derbi ne olacak? Galatasaray 2-0.
Galatasaray 2-0. Sağ ol. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tüm gözler biliyorsunuz ki derbi var. Yanımızda futboldan anlayan Adnan abimiz var. Ufak bir yorumunu alacağız. Adnan abi, bugünkü maç ne olur?
Bugünkü maç Galatasaray yener. Şu anki performansına göre onlardan daha iyi.
Galatasaraylı olduğu için mi söylüyorsun yoksa?
Yok, gerçekten öyle söylüyorum.
gerçekten öyle.
Evet.
Tamam.
Yani geçen haftaki Fenerbahçe'nin maçını izledim. Ondan öncekini izledim. Ben de Galatasaray'ı izledim. Daha iyi oynuyor gibime geliyor yani.
Evet.
Ama tabii bu derbi belli olmaz.
Aynen. Ben de Fenerbahçe'nin yeneceğini inanıyorum.
İyi oynayan kazansın diyorum.
Aynen öyle. Centilmenlik bir şekilde.
Aynen öyle.
Aynen. O anlamıyor her zamanki gibi. Evet abi.
Kavga yapmadan, gürültü yapmadan, küfretmeden maç izleyelim.
Aynen. Gelecek nesillere örnek olalım değil mi abi?
Yani herkes önce kendimize, biliyor musun, bulunduğumuz ortama.
Aynen.
Aynen öyle diyorum. Allah hayırlısını versin.
Amin.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Arkadaşlar, iyi oynayan kazansın diliyoruz. Maçın başlamasına bir saat kaldı. Allah'a emanet. İyi seyirler hepinize. Görüşmek üzere.